Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün askeriye gidiyoruz. Evet. F on altı çalacağız. İnşallah çalabiliriz diyorum. Aşağı düşüyoruz. Evet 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 evet. Al işte. Ya, ya bura nere ya?
Ah, that hurt.
Direkt dört yıldız oldu. Direkt yani dört yıldız oldu. Askeriye düşününce direkt dört yıldız oluyor mu arkadaşlar? Aha, F on altı bulduk arkadaşlar. Evet, evet. Evet, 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 evet. İndik, çok iyi. İndik. Ama oraya kamyon getirmişler. Kamyon. Ne? Nasıl ya? Ne? Ya şimdi biz F on altı alırız da bunlar F on altımızı füzeler. Alırız da füzeler. İşte bunu yapamayabilir. Arkadaşlar daha bilmedik. Sakin olun ya. Arkadaşım daha bilmedik. Size bir şey söyleyeceğim. Ya yine patlattılar. Tövbe estağfurullah. Yahu. seksen beş bindiğimiz anda seksen beş tane füze yiyoruz. Anlayamadım ben bunu. Tanka binelim hadi, tanka binelim. Tanka bineceğiz. Adam at, kendini tanka. Woo! Arkadaşlar şimdi F on altı kaçırmaktan vazgeçtim. Tank kaçıracağız. Tank daha iyi. Her tarafa ateş edeceğiz. Füze atacağız. Her tarafa füze. Füze yolla, füze yolla her tarafa. O patlıyor mu? Patladı. Patladı. Patlamadı. Aa şey patlamış evet. Arkadaşlar birincisi biz buradan nasıl çıkacağız? Çıkarız çıkarız. Merdivenin üstüne çıktık.
Bizim tank hacı atmaz. Takla atıyor, geri kalkıyor. Adama füze attım. Keşke deniz olsaydı, ne güzel balıklar. Aha F on altı, F on altı. Arkadaşlar dua edin. İnşallah F on altıya füze atmazlar. Atacaklar ama. Biliyorum. Evet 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 evet. Tank yok. Hiç tank yok. Evet. Hiç füze gelmeyecek o yüzden. Hadi kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Allah, ama tank yoktu orada, hile var. Kanada gel gelmeseydi iyi olurdu zaten. Ya biz oradan kurtulsa. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda da bu kadar. Hadi görüşürüz. Bay bay.